Tamam.
Başladım.
Başladı hocam. Ben o kısımları kırpıyorum da sıkıntı yok.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, bugün Nisan ayının yirmi üçü. Safranbolu'dayız. Cemal Caymaz mahallemizdeyiz. Bugün, bugün Mehmet Hocam'la beraberiz. Mehmet Hocam'la e, onun sitesinin bahçesinde hurma aşlayacağız arkadaşlar bugün. E, bu aşıyı daha önce göstermedim. E, yani yapmadık. Bu aşı biraz geç aşılanıyor. Hurma en geç açan ağaçlardan bir tanesi arkadaşlar. Onun için hurmayı e, Nisan ayında aşılarsanız daha başarılı olursunuz. Hocam sabit tut şöyle. <laughs> Ee, dediğimiz gibi hurma geç açan bir ağaç. Geç açtığı için de geç aşlıyoruz arkadaşlar. Neden? Çok basit bir mantığı var. Mesela bu ağaç Nisan'ın e, Nisan ayının onundan on beşinden sonra açmaya başlıyor. E, ağaca da Nisan ayının başında su yürümüş oluyor. Siz şimdi bunu Mart ayının Mart ayının başında kestiniz buradan. Kalemleri taktınız ama ağaç uyanmadı. Ağaca su yürümedi. E, bu kalemler ağacın üzerinde ağacın uyanmasını, ağacın ağaca su yürümesini bekleyecek. Yani patlaması için. E, ya kaynama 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 oluşabilmesi için e, ağaca su yürüyecek. Ağaç e, canlanacak. Sonra kalemlerle irtibat kurulacak. Siz bu ağacı Mart ayının başında, yani erken aşılarsanız e, bu kalemleri buraya koyacaksınız. Ama kalemler ağacın uyanmasını bekleyecek. Ve orada ve orada kalemin geçirdiği her gün e, kalem için bir risk oluşturacak. Onun için geç açan ağaçları geç aşlıyoruz. Erken açan ağaçları erken aşlıyoruz. Ee, işte ya bunun için de hurma en geç uyanan ağaçlardan bir tanesi olduğu için hurmayı Nisan ayının e, başından sonra, ya bu bölgeden bölgeye değişebilir. E, yani bizim bölgemizde biz Nisan ayının e, beşinden onundan sonra aşılamaya başlıyoruz hurmayı. Hurma ağacı kendine has bir ağaç. E, kendisinden başka hiçbir ağaca e, hurma aşılanmaz. E, ve hurmaya da başka hiçbir ağaç aşılanmaz. Yani sadece e, kendisine aşılanabilir. Bu e, hurma çekirdeğinden e, yetişen bir ağaç bu. Hurma çekirdeğini dikip de e, hurma çekirdeğini diktiğin zaman e, o e, yani büyük büyük meyveli hurma ağacı elde edemezsiniz. Gene e, bizim buralarda e, acı hurma diye tabir edilen şöyle küçük küçük meyvesi olan bir ağaç elde edersiniz. Ona da o bizim bildiğimiz büyük hurmayı aşılarsınız. Bu ağaç çekirdekten yetişen bir ağaç. Ee, yani hurmanın çekirdeğinden yetişen bir ağaç. Yani acı, acı hurma diye tabir edilen ağaç. Hurma sadece e, az önce söylediğim gibi çekirdekten yetişmiş acı hurmaya aşılanabilir. Başka hiçbir ağaç aşılanmaz. Grupta en çok sorulan sorulardan bir tanesi budur. Günde üç sefer, beş sefer kesinlikle bu soruyu e, yani, yani bu soruyla karşılaşırız. Hurma neye aşılanır? Hurma hangi ağaca aşılanır? Hurma ancak çekirdekten yetişen acı hurmaya aşılanır. Arkadaşlar bunu da parantez içinde göster parantez içinde belirtmiş oldum. Şimdi ağacımız kalın. Hurma ağacının e, şu kabuğu, dış kabuğu çok ince. Yani buna kabuk altı kalem aşı olurdu şuralardan ama ben şuradan ya şu yeni dalına yeni dalını kesip e, yarma aşı yapmayı daha uygun gördüm. Şuralarından kabuk altı kalem aşı da yapılabilir. Yalnız hurmada kabuk altı kalem aşısı biraz geç kapatıyor yaraları. E, o da şu, şu ağacın kabuğunun çok ince olmasından dolayı. Yani şu kalınlıklarda hurmada yarma aşı daha ideal arkadaşlar. Şimdi şuradan kesiyorum. Bakın görmüş olduğumuz gibi ağaç yapraklanmış, neredeyse patlamış. Evet. Hocam burayı gösterebilirsiniz. Bakın az önce bahsettiğim gibi.
İnce.
Bakın kabuğu çok ince. Yani belki şuraya, belki şuraya kabuk altı kalem aşı olur ama buraya kesinlikle kabuk altı kalem aşı olmaz. Buraya yalnızca yarma aşı yapabilirsiniz. Veyahut da kakma aşı yapabilirsiniz. Yani e, eğer kakma yapacaksanız hem buraya olur hem buraya olur ama şu kalınlıktaki ağaçlara ideal aşı yarma aşı arkadaşlar. Şimdi burada bir şöyle bir kalemimiz var. Ben kalemleri yaklaşık bir, bir buçuk ay önce aldım, muhafaza ettim, buzdolabında saklıyorum. Bir de şimdi e, bir komşumuzun bahçesinde hurma vardı. Yani çikolatalı hurma denilen hurmadandı cinsi. E, geçen sene biz toplamıştık. Çok güzeldi meyvesi. Biz ondan kalem almaya gittik ama ağaç neredeyse uyanmış. Ee, şöyle bir kalem buldum ağacın içinde. Bakın şuralar uyanmış.
Bakın şuradaki, şuradaki gözler daha patlamamış arkadaşlar. Şuralardan kalem olmaz. Yani patlamış.
Patlamış.
Yani buraları tercih etmiyoruz. Ama bakın şuradaki gözler daha patlamamış, uyanmamış. Onun için şuradan kesip sadece şunu bırakıp şuradaki gözleri göz aşı kalemi olarak kullanacağım. Şöyle eşitliyorum. Son gözleri ben her zaman eşitliyorum. Ki, ki iki şeyde, iki kalemde iki kalemde dengeli büyüsün.
Önemli.
Bakın zaten ikisinin de cinsinin farklı olduğu belli. Renklerinden de belli.
Evet, renklerinden ben,
Evet, renklerinden de belli.
ben açtırdım.
Evet arkadaşlar, şimdi kalemlerimizi açabiliriz. Dediğim gibi ağaç yarma aşıya uygun olduğu için buna yarma aşı yapacağım. Her zamanki gibi şöyle düzgün iki taraftan kesim yaptım. Sonra bu kertileri açıyoruz. Şöyle sürekli kalemi elimde çeviriyorum ki dengeli bir kesim olsun şöyle. Evet. Şöyle. Şöyle güzel. İkinci kalemimize geçelim. Şurası ağacın içine gelecek kısmı. Şurası önemli değil. Burayı belirliyorum kafamda. Önce. Sonra bizim işimize yarayacak olan şurası. Ağacın dış kabuğuna gelecek kısım. Kaynama oradan oluşacak çünkü. Oradan başlayacak. Bizim işimize yarayacak olan kısım orası. İç kısmın ince kalın olması önemli değil. Kabuğunun alınıp alınmaması önemli değil. İç kısmın. Bizim dikkat edeceğimiz kısım burada dış kısmı arkadaşlar. Kalemin anaca girecek, anacın dışında kalacak kısmı. Şöyle. Evet. Şöyle kalemimiz gayet uygun. Şimdi
Aleykümselam. Aşı.
Evet.
Aşı. Aferin aldım.
Geçmedi amca, geçmedi, geçmedi. Şimdi
Eyvallah, eyvallah.
arkadaşlar ağacımızı perdahlıyoruz. Amcamız aşının vaktinin geçtiğini söylüyor ama tabii bunlar, bunlar eski adamlar. Bildiklerinden şaşmazlar.
Tabii kesinlikle.
Evet.
Kesinlikle hep öyle.
Evet. Hocam bakıyorum buraya. Evet. Ağacımızı şimdi <clears throat> şurası düzgün yarılacak muhtemelen. Buradan yarıyoruz. Evet. Dediğim gibi gayet güzel yarıldı. Hocam orayı gösterebilirsiniz. Evet.
Efendim?
Ben yarma baltasını bulasıya kadar siz
Ha. Yarılan yeri mi?
evet yarılan yeri gösterebilirsiniz.
Gö- gösterdim diye.
Bir hocam bu evet.
Yarılan yeri gösterdim bak.
Evet. Tamam hocam. Teşekkürler. Evet arkadaşlar şöyle baltanın arkasıyla ağacımızı açıyoruz ve kalemlerimizi yerleştiriyoruz. Sürekli söylediğim bir şey var. Ceviz aşısı hariç diğer aşıların hepsinde kabuk kabuğa dek getirin. Aşılarınız tutacak arkadaşlar. Bunlar çünkü çok kabuğu ince olan ağaçlar. Yani siz kabuktaki ağacın kabuğundaki kambiyum dokusuyla kalemdeki dokuyu bir araya getiremezsiniz. Kabuk kabuğa gelmedikten sonra getiremezsiniz onu. İnce olan ağaç, kabuğu ince olan ağaçlarda çok zordur bu. Siz kabuk kabuğa dek getirin. Onlar kaynama oluşturacaktır inşallah. Bakın çok güzel oluştu. Dur hocam şöyle netleyelim bir. Evet, güneşe de, güneşe de, güneşe dek geliyor. Evet.
Hı, evet.
Güneşe dek geliyor. Evet. Tamam. Arkadaşlar şimdi streçleme işine geçiyoruz. Şimdi streçlemeye geçerken burada bir kısa bir parantez açalım. Arkadaşlar sürekli soruyorlar. Hocam streçi neyle kestin? Streçi neyle kestin? Streçi ben elektrik testeresi gibi bir şeyle kestim ama şuralarında pürüzler oluştu. Ve açılırken e, açılırken yapışıyor streç. Bunu önlemek için arkadaşlar bildiğimiz keskin bir bıçak. Keskin bir bıçakla şöyle streçi o O yanan kısmını, yani açılmayan kısmını şöyle kesiyorum arkadaşlar. Bak şöyle tıraşlıyorum. Bakın. Şimdi açarken, şimdi, şimdi bakın açarken takılıyordu bakın.
Havayı
Açarken takılıyordu. Şimdi burayı tıraşladıktan sonra göreceksiniz. Çok güzel açılacak. Keskin bir bıçakla bu, bu pürüzlü kısmı böyle kestim. Bakın. Şimdi bakıyoruz açılmasına. Sıkıntı var mı? Hayır. Gördüğünüz gibi bakın takılmıyor artık. Herhangi bir şeyle kestirdikten sonra burayı güzel keskin bir bıçakla tıraşlıyoruz arkadaşlar. Bunu da antiparantez göstermiş oldum. Çünkü ben sürekli aşıda streç kullandığım için arkadaşlar da e, sağ olsunlar bizim tavsiyelerimize uyuyorlar. Streç alıyorlar. E, kullanmak istiyorlar. E, ama tabii kestirmek biraz sıkıntılı. Onun için bu şekilde herhangi bir şeyle kestirip kestirdikten sonra siz aleykümselam keskin keskin bir bıçakla o pürüzlü yerlerini ee, güzel tıraş ederseniz hiçbir sorun kalmıyor.
Selamünaleyküm. Aleyküm selam.
Güzel açılıyor. Arkadaşlar evet, kot kumaşımız var. Kot bezimiz var. Her zamanki gibi. Şöyle biraz büyük gelecek. Onun için şöyle ikiye böleceğim. Başka bir yerde de kullanırız bir parçasını. Evet arkadaşlar, kot kumaşımızla en son aşımızı içine toprak doldurmak için aşımızı sarıyoruz. Şöyle. Bakın.
Güneşte görünüyor da işte.
Gözükmüyor mu hocam? Evet.
Gözlük de şey ya. Gözlük kara ya biraz ondan <laughs> çıkardım.
Tamam hocam. Şimdi arkadaşlar en son bantla kot kumaşını sabitliyoruz buraya. Açılmaması için sabitliyoruz. Tabi bantta e, bantlığını yapacak bir yerden bir aksilik olacak. Yani bu ne yapacağız? Aksilik oldu diye aşıyı mı bırakacağız? Hayır.
Ya sabır diyeceğiz. Fesübhanallah diyeceğiz. Devam edeceğiz. Evet. Şöyle kapattık arkadaşlar. Burada hemen bir parantez. Bu aşı bağlarını ne zaman alıyoruz? Bu aşı bağlarını Ağustos ayından önce sökmüyoruz. Ta ki içindeki toprak e, da toprak da bezle beraber Ağustos ayının sonuna kadar kalıyor arkadaşlar. Çıkarmıyoruz.
Benim aşılı geçen sene şurada.
Hocam burada bir toprak var. Bundan kullanalım mı?
Hı?
Burada bir toprak var. Bundan kullanalım mı?
Olur oradan al. Fark etmez.
Tamam.
Şey toprağı o. Çiçek toprağı.
Çiçek çiçek toprağı değil mi? Daha güzel.
Ha, ben çiçek dikeceğim ona.
Tamam, daha güzel. Zaten az bir şey toprak alacak.
Tabii.
Evet arkadaşlar. Bakın ortaya toprağımızı doldurduk. Evet. En son kalemlerimizin üzerine güneşten nem rutubet kaybetmesin diye şöyle eser miktarda bir aşı macunu sürüyoruz. Evet arkadaşlar, e, hurma aşımız Trabzon hurması veya cennet hurması diye bahsedilen hurma aşımız bu şekilde. Aşımız tuttuktan sonra şuraya bir herek e, veya kazık gibi bir şey bağlıyoruz. Bunları muhafaza ediyoruz. Bunlar bu sene çünkü sürecek yaklaşık bir metre, bir buçuk metre. Bunları muhafaza ediyoruz. Budamıyoruz. İlk sene kesmiyoruz. Sadece muhafaza ediyoruz. Aşı bağlarını Ağustos on beşten önce açmıyoruz. Ee, bunlara dikkat edersek, yani ve benim aşıda yaptığım uygulamaların asgarisini yaparsanız inşallah aşınız başarılı olur. Evet Mehmet Hocam, şöyle Mehmet Hocam'a da gösterelim. Hocam teşekkürler. Elinize sağlık.
Allah razı olsun hocam.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sağ olun, var olun.
Hepinize bol aşılı günler.
Teşekkür ederiz.